Hiç kimsenin itiraz edemeyeceği bir gerçek var. Dünya olarak her geçen gün şişmanlıyoruz. Bütün ülkelerin yıllara göre obezite grafiklerine bakın. Hep yukarıya gidiyor. Amerika özelinde konuşursak bin dokuz yüz altmışlarda toplumun yüzde on üçü obez, yüzde birden az bir kısmı morbid obez olarak tanımlanırken bugün obezite oranı yüzde kırk üç, morbid obez oranı yüzde onlara gelmiş vaziyette. Dünyada bir milyardan fazla kişi obez. Çocuklarda obezite oranı bin dokuz yüz yetmişlerden bugüne kadar dört kat artmış. Türkiye'den bahsedersek de Avrupa'nın en obez ülkesiyiz. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre iki bin yirmi bir yılında üç nokta yedi milyon insan aşırı kilodan kaynaklı hastalıklardan hayatını kaybetmiş. İşin ironik yanı ise her yıl dokuz milyon insan da yetersiz beslenmeden dolayı hayatını kaybediyor. Bir kısım aşırı yiyerek kendini öldürüyor, öbür taraf ise yetersiz beslenmeden hayatını kaybediyor. Ama bugün bizim konumuz aşırı yiyen taraf. Bu obezite oranları neden artıyor? Sorumuz bu. Biliyorum klasik cevaplar var. İşte daha hareketsiz bir yaşam, her yere arabayla gidiyoruz, işlenmiş gıdalar her tarafta, ne bileyim gıda çok ucuzladı bile diyebiliriz. Ben bu yüzeysel cevapları vermeyeceğim. En temelinden şu an yaşadığımız kapitalist paradigmanın nasıl sürekli obeziteyi yeniden ürettiğini, daha da önemlisi üretmek zorunda olduğunu anlatmaya çalışacağım. Obez birey sistemde oluşan bir hata değil, sistemin işleyebilmesi için ihtiyaç duyulan bir zorunluluk. Şişmanlığı, obezite sorununu hep bireyler bazında ele almaya ve çözmeye çalışmaya meyilliyiz. İşte sen iradesiz misin? Git spor yap, boğazını tut biraz, şu cipsi yemesen olmaz mı? Bireyin aslında bu durumlarda sandığınız kadar suçlu olmadığını size göstermeye çalışacağım. Hatta hazırsanız ilk sorumuzla da başlayalım. İnsanlığın refah arttığı için biz şişmanlıyor olamaz mıyız? İnsanlığın tarihine baktığınızda gıdanın hep temel mesele olduğunu ve bir türlü de adam akıllı çözülemediğini göreceksiniz. Devletten, hiyerarşik yapıların öncesinde zaten hiç kimse için böyle inanılmaz bir bolluktan bahsedemiyoruz. Bir avcı toplayıcının aşırı yemekten obez olup hasta olabileceğini hayal bile edemiyoruz. Hiyerarşinin, devletin sahneye çıkmasıyla ile ise yönetici elit oburluklar yapmaya, şişmanlamaya başlıyor. Ama sıradan insan, toplumun yüzde doksan dokuzluk kısmı hala ancak hayatta kalabileceği kadar gıdaya erişiyor. O yüzden gene toplumun çoğunluğu için aşırı yemenin hasta yapmasından bahsedebileceğimiz bir durum yok. Ancak sanayi devrimiyle beraber uçuşa geçen üretim kapasitesiyle gıda sorunu sıradan insan için çözülüyor gibi duruyor. Düşünün, o kadar çok bolluk var ki obezite diye bir kavram bile ortaya çıkmış. Hatta şunu bile diyebiliriz. Kapitalizm o kadar iyi bir sistem ki tarihte ilk defa insanlar kitlesel olarak aşırı yemekten ölmeye başladılar. Burada bir durmamız lazım bence. Sonuçta ölmemiz iyi bir şey değil. Aşırı yemek de bir sorun yani. Şunu diyebilirsiniz, eminim ki çoğunuz da diyordur. Bu kapitalizmin bir sorunu değil ki. İnsanın açgözlülüğünden ibaret. İnsanın doğası böyledir. Bolluk varsa yer içer. İnsan açgözlüdür. Kapitalizmin bir sorunu değil, bireyin iradesizliğinin bir sorunudur obezite. Aslında şu an söylediğim şeyler yaygın anlatıydı. Yani kapitalizm refah yaratır, bolluk yaratır. Açgözlü insan da gider şişmanlar. Çünkü insan doğası gereği açgözlüdür. O zaman bizim bu anlatımımıza göre ülkeler arasındaki refah seviyesiyle obezite oranlarının eşleşmesini bekleriz, değil mi? Amerika'yı düşünün mesela. Porsiyonlar kocamandır. Bolluğun içinde yüzerler. Ve O E C D ülkeleri arasında da Amerika obezitede Şili ile beraber birinci sıradadır. Ama eğer gözünüzü Amerika örneğinden kaydırırsanız refah, bolluk eşittir obezite mantığının işlemediği yerlerde göreceksiniz. Ülkemiz Türkiye buna en iyi örnek. Türkiye refah seviyesi, alım gücü bakımından Avrupa'daki çoğu ülkeden daha geri bir seviyededir. Ama Avrupa'nın en şişman ülkesi de gene Türkiye. Pek çok görece fakir ülkenin de gene Avrupa ülkelerinden veya bolluk içinde yüzen Japonya, Kore gibi örneklerden daha şişman olduğunu görebilirsiniz. Türkler Avrupalılara göre daha açgözlü veya bizim yemek kültürümüz kilo almaya daha müsait gibi cevaplar türetebiliriz tabii ki de. Ama gene de asıl mevzu burada değil ki. Asıl mevzu şirketleri ne kadar kısıtladığınızda veya daha vurucu bir şekilde söyleyeyim, serbest piyasaya ne kadar müdahale ettiğinizde. Avrupa Birliği ülkelerine satılan bir ürünün muadilini Türkiye'den ve Amerika'dan alın ve kıyaslayın. Göreceksiniz ki bu ürünün Türkiye ve Amerika'ya satılan muadillerinde çok daha fazla katkı maddesi, garip grup kimyasallar vesaire vardır. Ürünlerde kullandıkları yağlar Türkiye ve Amerika için farklıdır, Avrupa için farklı. Avrupa Birliği gıdanın sağlıklı olması için belli başlı kriterleri üreticilere dayatırken, yani piyasaya müdahale ederken Türkiye ve Amerika bu duruma o kadar karışmaz. Peki akıllara şu soru gelebilir. Piyasa sonuçta insanların isteklerini yansıtır. Eğer insanlar günün sonunda sağlıksız gıdaya daha çok talep gösteriyorsa burada şirketlerin suçu ne ki? Bakın hep aynı noktaya geliyoruz aslında. Gene suçu bireylerin üstüne atıyoruz. Ama bizim şunu kavramamız lazım. Senin bir birey olarak bu mücadeleyi kazanman çok zor. Çünkü karşı taraf örgütlü bir şekilde seninle savaş halinde. Gelin şimdi size bu savaş durumunu göstermeye çalışayım. Kapitalizmde gıda öncelikli olarak bir beslenme aracı değildir, bir kar amacıdır. Çünkü gıda alınıp satılabilen bir meta haline gelmiştir. Diğer tüm üretilen mallar gibi insanlar gıdayı da kullanım değeri için üretmezler. Mübadele değeri için üretirler. Bu söylediğimin belki de en iyi örneği dünyada üretilen gıdaların yaklaşık yüzde yirmi beşinin çöpe gitmesidir. Bu yaşanırken de yılda dokuz milyon insanın açlıktan dolayı hayatını kaybettiği gerçeğidir. Önemli olan insanları beslemek değil, gıdayı satmak. Satıldıktan sonra çöpe atılsa da olur yani. Neyse, piyasadaki diğer aktörler gibi gıda üreticileri de karlarını maksimize etmeye çalışırlar. Peki karı maksimize etmenin en temel yolu nereden geçer? Daha çok satmaktan. Peki nasıl daha çok gıda satarsın? İnsanları daha çok yemeye ikna etmen lazım. Peki bunu nasıl yapabilirsin? Devreye tatlandırıcılar girer. Doğada asla bulamayacağınız düzeyde şeker ve yağı aynı anda barındıran yiyecekler girer. Bütün bir gıda sektörü insanların biraz daha fazla yemesi için neler yapabileceğini düşünmeye başlar. Bakın, olay ürünün besleyici olması değildir, sağlıklı olması değildir. Tek ve nihai amaç insanın daha fazla tüketmesidir. İşte bu yüzden de bir noktada kristalize olmuş sermaye kendini büyütebilmeye devam etmek için insan biyolojisinin milyonlarca yıllık evrimsel süreçte oluşturduğu sistemleri manipüle etmeye başlar. Burada gene şunu diyebilirsiniz. Kardeşim sen bir birey, özgür irade sahibi değil misin? Manipüle olma o zaman. Burada şu noktayı kaçırıyorsunuz. Bu gıdaların tasarlanmasında, pazarlama tekniğinde, reklam filmlerinin çekiminde dünyadaki en zeki insanlar çalışıyor. Milyonlarca, milyarlarca dolar harcanıyor sırf sen biraz daha fazla yemek ye, biraz daha fazla tüket diye. Bununla sen tek başına mücadele edebileceğini düşünebilirsin. Belki de edebilirsin de. O zaman da gelir seni tebrik ederim yani. Ama her yıl sistematik bir şekilde obezite oranlarının arttığını göz önünde bulundurursak şunu kabullenmen lazım. Bilinçli olarak toplum obeziteye doğru itiliyor. Benim şu ana kadar anlattıklarımı da böyle kapalı kapılar ardında buluşmuş birkaç tane zengin adam kötü amellerle insanları şişmanlatıyormuş gibi düşünmeyin lütfen. Bu firmalar senin daha çok tüketmeni normatif bir yerden iyi veya kötü olduğu için vesaire istemiyorlar. Yalnızca herkes gibi İçinde yaşadığımız paradigmaya göre hareket ediyorlar. Temel ilkesi sonsuz büyümeye dayanan bir sistemin onu eşleyecek bir şekilde sonsuz tüketime de ihtiyacı vardır. Demek istediğim şu aslında. Bu dünyadan olmayan bir uzaylıya gidip kapitalizmin hareket yasalarını anlatsanız ve sonra da gidip deseniz ki ya sence bu dünyada yaşayan canlılar neye benziyordur? Gider aşırı şişman, sürekli yemek yiyen, tüketim yapan bir varlık çizer. Aslında obezite kapitalizmin insan bedenindeki fiziksel tezahürüdür. Mutluluğu tüketmekte arar. Bir tüketim fetişiyle yaşar günümüz insanı. Bütün reklam panolarında bir şeyler tüketen ve mutlu olan insanlar görür. Sadece gıdadan da bahsetmiyorum tabii ki burada. Sürekli üst model arabayı ister. Telefonunu sürekli yeniler. A V M gezintisi favori aktivitelerinden biri olur. Tüketmek artık onda öyle bir zevk uyandırmaya başlar ki bunu yapamadığında da gider başkalarının tüketimini izlemeye başlar. Toplu paket açılışı videoları izler mesela. Porno izlerken başkasının cinselliğinden zevk alması gibi paket açılışını izlerken de başkasının tüketiminden zevk alır. Mukbang videoları izler. Başkalarının hayvan gibi yemek yemesi onun da hoşuna gider. İnsan doğası gereği açgözlü veya sürekli tüketen bir varlık değildir aslında. Kapitalizm kendini sürdürebilmek için açgözlü, sürekli tüketen insanı yaratmak zorundadır. Sermayenin sonsuz bir şekilde büyüyebilmesinin tek yolu sürekli tüketmeyi arzulayan, bu arzusunu karşılayabilmek için de emeğini tekrar ve tekrar satılığa çıkaran ücretli çalışandır aslında. Biliyorum bütün başarılarımızın da problemlerimizin de sebebinin birey olarak kendimiz olduğunu düşünmeye meyilliyiz. Ama bu aslında bize söylenmiş bir yalan. İçinde yaşadığımız bu neoliberal mantık bireyi artık tanrısallaştırdığı için biz böyle düşünüyoruz. Demek istediğim şu, kendinizi bu kadar önem affetmeyin yani. Bakın şimdi gelin size bir örnek vereyim. Bugün biz çaya milli içeceğimiz diyoruz. Türkiye'deki herkes neredeyse çay içmeyi seviyor. Hani belki sorsak çoğunuz diyecek ki yüzyıllardır bu millet çay içer kardeşim. Ama aslında olan şey Cumhuriyet'in ilk yıllarında yurt dışından gelen kahvenin ithalatını azaltabilmek için Türkiye'de yerli bir şekilde üretilebilecek olan çayın propagandasının yapılmasıdır. Cumhuriyet öncesinde yani Osmanlı'da kahve içmek çok daha yaygındı mesela. Veya gene benim hep verdiğim örnek. Kahvaltı günün en önemli öğünüdür lafı bir mısır gevreği firmasının reklam sloganıdır. Sinemada patlamış mısır yiyorsun çünkü birileri kafana kazımış bunu. Hamburgerin yanında kola içerken aynı içeriğe sahip köfte ekmeğin yanında ayran içiyorsun. Çünkü hamburger ile kola zihninde eşleştirilmiş. Bir anlığına yemek konusundan çıkalım ve psikolojik rahatsızlıklara, sosyal medya bağımlılığına gelelim. Nasıl aynı şekilde sistemin bizi buralara ittiğini ama suçlu sanki bizmişiz gibi hissettirdiğini size aktarmaya çalışayım. Yıllardır özellikle merkez kapitalist ülkelerde anksiyete vakaları artıyor. İnsanlar daha stresli, intihar oranları artıyor. Yani insanların psikolojisi her geçen gün bozuluyor. Psikoloğa veya psikiyatra gidiyorsun. Ne diyor sana? Hayatta bakış açını değiştir, hobi edin, çevrendeki insanları değiştir veya al şu antidepresanı yut, kendini iyi hissedeceksin. Sorunu bireye indirgiyor ve birey bazında çözmeye çalışıyor. Ama sorun sistemin kendisinde aslında. Sabah altıda metrobüse binip sekiz saat bir kutunun içinde oturup her gün aynı şeyi tekrarlamak psikolojini bozuyor. Sürekli büyüme, Verimli olma baskısı stresi beraberinde getiriyor. Bu mesele hakkında çok daha detaylı konuştuğum bir katıl videom var. İsterseniz gidip ona bakabilirsiniz. Bunun dışında sosyal medya bağımlılığından bahsetmem gerekirse de eminim çoğunuz uzun süre Reels veya Shorts izledikten sonra kendini kötü hissediyor. İnternette bu bağımlılıktan kurtulmak için de bir sürü tavsiye videosu var. Ve hepsi gene birey bazında. Sen iradesizsin, iradeni güçlendir, suçlu sensin. Aslında sorun yine sizde değil. Olan şeyi ben size söyleyeyim. O sosyal medya uygulamaları zaten bilerek bağımlılık yapması için tasarlanıyor. Ve bunu tasarlayanlar dünyadaki en zeki mühendisler, psikologlar, davranış bilimciler. Bu iş için milyar dolarlar harcıyor bu firmalar. Milyar dolarların karşısında bir birey olarak mücadele edemezsin sen. Gelin bir analoji yapalım. Düz bir zemin var. Siz de burada başka insanlarla beraber yürüyorsunuz. Yandan da birileri siz yere düşün diye yağ döküyor, geliyor size çembe takıyor veya direkt sizi ittiriyor. Sen de düşüyorsun, obez oluyorsun, sosyal medya bağımlısı oluyorsun, anksiyete geliştiriyorsun. Ama birileri de tüm bu engellere rağmen yürüyerek yoluna devam ediyor. Bu seni yere iten adamlar da gelip diyor ki bak kardeşim, buradaki adam yürümeye devam etti, hiçbir sıkıntı yaşamadı. Sen niye yapamadın? Sorumlu sensin. Sen yetersizsin. Git kendini geliştir, sen de onun gibi ol. Günümüz toplumunun belki de inandığı en büyük yalan bu işte. Düşmelerinin sebebinin kendileri olduğuna inanıyorlar. Aslında gerçek sebep yere yağ dökenler, çembe takanlar, sizi ittirenler. Ne diyorlar mesela insanlara? Fakirsen senin suçun. Yeterince çalışmadın. Zenginsen ise tamamen senin başarın. Yani her şeyin sorumlusu sensin. Kimse de bunların karşısında demiyor ki ya kardeşim oyun hileli, biz eşit şartlarda mı yarışıyoruz? Fırsat eşitliği gerçekten var mı bu dünyada? Bir tane gidip aykırı örnek buluyorlar. Gerçekten gelmiş sıfırdan zengin olmuş. Ondan sonra da gelip sana çok bilmiş bir şekilde diyorlar ki bak o yaptı, sen yapamadın, işte senin suçun. Konuyu biraz dağıttım biliyorum ama benim aslında burada size göstermeye çalıştığım şey günümüzde yokmuş gibi davranılan sınıflar arası çıkar çatışması. Yani milyarderler sizin dostunuz değiller. Eğer tabii siz de bir milyarder değilseniz. Onun kar etmesinin yolu seni obez yapmasından geçiyor. Bu sırada kendisi fit kalıyor. Sağlıklı gıdaya erişiyor. Onun kar etmesinin yolu senin sosyal medyada saatlerce kaydırmandan geçiyor. Bu sırada kendisi çocuklarına sosyal medyayı yasaklıyor. Burada ben izninizle Avrupa Birliği örneğine geri dönmek istiyorum. Birey bazında senin bu mücadeleyi kazanman çok zor. Çünkü dediğim gibi milyar dolarlara, sermayeye karşı mücadele etmeye çalışıyorsun. Ancak sen kendi sınıfının tek avantajı olan kişi sayısını kullanarak, örgütlenerek bir şeyler yapabilirsin. Burada da kullanabileceğin bir araç olarak karşına devlet çıkıyor. Hala öyle ya da böyle demokrasilerde yaşıyoruz. Gerçi o da şu an artık gidici gibi ama neyse. Sonuç olarak senin kendi sınıfının sayısal avantajını kullanarak devlet aygıtını bu mücadelede devreye sokman lazım. Gıdada bağımlılık yapıcı maddelerin kullanımını yasaklatabilirsin. Kaliteli yağların kullanılmasını zorunlu tutabilirsin. Sosyal medya konusunda algoritmaların senin her türlü bilgini toplayarak senin en büyük zaaflarını kullanarak seni bağımlı yapmasını engelleyecek bir yasa çıkartabilirsin. Veya ne bileyim küçük ve savunmasız çocukların bu bağımlılık yapıcı sosyal medyaya girmesini engelleyebilirsin. Ki Fransa gibi bazı ülkeler bunu yapacağını açıkladı bile. Bunların dışında devletten bağımsız çözümler de olabilir tabii ki. Yeter ki bunun yalnızca senin suçun olduğunu söyleyen propagandaya kanma ve yalnız olmadığını hatırla.